Hepinize selam kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer kankilerim dedim çünkü artık hepinize selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz şeyi bazen sıkıcı geliyor. Ee, yatıyordum, kalktım öyle kedi bir miyavladı, tamam mı? Sonra kalktım baktım evde hiç kimse yok. Beni herkes tek bırakıp gitmiş bugün evde. Ondan sonra dedim ne yapacağız ne yapacağız? Kalkalım dedim bari evi temizleyelim. Orada bir vlog çekeyim. Hem içeriğim olsun falan filan. Böyle evi bir silip süpüreceğiz. Çok detaylı bir şey yapmayacağız. Onu bayram artık. Ondan sonra gireceğiz mutfağa. Sizde de bir mücver yapacağız. İlk defa yapacağım bu arada. Akşam yemeklerini annem yapacakmış. Ee, genelde anneme yaptırıyorlar çünkü benim yaptıklarımı yemiyor evdekiler. Kötü olduğundan değil, kesinlikle yemek istemediklerinden yemiyorlar. Onu da söylemek isterim. Ee, böyle. Şimdi ben videoyu başlatacağım. Ee, belki A S M R tadında olur. Belki konuşa konuşa bir temizlik yaparız, bilmiyorum. E, çok bir şey olmayacak zaten. Günlük bir şeyler, rutinler. Sonra mutfağa girip yemek yapacağız. Ev hanımcılığı online yani. Öyle. Sonra bu hafta daha güzel vloglar da gelecek. Bunu ne zaman atarım bilmiyorum. Ama bugün içerisinde, bugün içerisinde ne? iki üç gün içerisinde hemen atmayı düşünüyorum. Artık seriye bağlamak istiyorum çünkü. Hadi o zaman videoya geçelim. Ne yapıyoruz? Yani bu arada evde sadece kedilerim var. Arada kedileri de görürsünüz. Hadi hoşça kalın. Geçiyoruz videoya.
Arkadaşlar tam evi süpürürken ne oldu biliyor musunuz? Şey, e, kapı çaldı. Duymuyormuşum ben de süpürgenin sesinden. Ne geldi? Ehliyetim geldi. E, altı aydır almaya uğraşıyorum. Bunda zorlu bir süreç yaşadım. Bazı talihsizlikler diyelim. Alamamıştım bir türlü. Hemen hemen açıyorum. Ay elim ayağım titriyor. Sanki çok bir şeymiş gibi. Tamam, benim için çok bir şey, tamam mı? Nerede? Neredesin? Çık. E, fotoğrafım çok kötü ama gene de göstereceğim. Şöyle bir ileri kapatalım sanki şeymiş. <laughs> Aa şükür moment. Allah'ım. Artık ehliyetim var. Hem de kanlı canlı. Elimde. <laughs> Kanlı canlı ehliyetim var. <laughs> Bunu da söylemek istedim. Bu arada otomatik falan merak edenler için arkadaşlar. Çünkü ömrüm boyunca manuel araba kullanmayı hiç düşünmüyorum. Allah nasip ederse de otomatik araba düşünüyorum. O yüzden otomatik aldım. Saygılar, sevgiler ve temizliğimize, işimize devam ediyoruz. En sonunda da kardeşlerimin mükemmel odasını temizlemiş bulunmaktayım ama o da hala dağınık işte. Yatağını toplasa böyle olmaz da. Neyse, burası da dağınık. Oh, süpürmekten yoruldum. Şöyle ayak hareketiyle biliyorsunuz kapatıyoruz. Ve mükemmel Dyson'ı görüyorsunuz. Sizi alayım. Şimdi bundan sonra ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bu odayı bir toplayalım. Diğer odalar toplu zaten. Burayı toplamamışım. Onlar da toplamamış. Hemen burayı toplayayım. Sonra hemen bir size geçelim. Bitsin bu iş. Sonra mutfağa girmemiz lazım.
Oh, dizimi vurdum. Çok mu zordu bu? Bitti. Şurada kocaman abimin bir sandalyesi var. <laughs> Bilgisayar sandalyesi halıya takıldı. Halıyı da beraberine sürüklemiş. Heh. Böyle. Gerçekten çok büyük. Abi ranzanın üstünde yattığı için ben de buradan doğru merdivenden çıkıyorum. Orası gözükmüyor şu an. Ah ah. İşte yapayım haller. Kamerayı da kitaplığa koydum. Ki burada rahat gözüksün. Şunu düzgünce. Hop. Bence gayet düz oldu. Geliyorum. Ama burası olmamış. Oldu. Şimdi hep gömmek hep gömmek olmaz bu erkekleri veya kardeşlerimizi falan. Şurada takdir ettiğim bir konu var. Çok ufak dağınık olsa da dolabını katlamış ve dolabı temiz. Dolabını katlamışlar. Şurada ufacık bir dağınıklık var. Onu şimdi hallederim. Ama dolapları temiz ve düzenli. Bunu takdir ettim. Canım erkek kardeşlerim, abim erkek kardeşim. Tebrik ettim sizi burada. üç beş tane kıyafetleri var. Onları da ben toparlayacağım. Bu odanın defterine düreceğim sonra. <laughs> Tek toz alması kalır. Niye bu kadar yavaş gidiyor? Çünkü e, kaydı almak zor. Tabii her zaman yaptığımız işler ama yarım saatte yapacağım işi şimdi kamerayı açısını ayarla. İşte oradan oraya açı koy bilmem ne falan derken o biraz böyle uzuyor. Yani bir yarım saat yapacağım işi bir iki saatte yapıyorum. Çünkü işte dediğim gibi kamerayı ayarlamak falan biraz zaman alıyor. Ha, sıkıntı değil. Bir yere yetişmeyeceğim. Mücver de zaten zor bir yemek değil. Hemen hallederim. İlk defa yapacağım ama yapacak bir şey yok. Yani yapılacak öyle aman aman bir şey yok. Kabak rendeleyip karışımı bulayıp kızartacaksın, bitecek. Neden mücver diyorum? Çünkü bayağıdır yemek istiyorum ama hiçbir yerde denemedim. En son bana kaldı. Bak katladım ben de. Şöyle koydum. Bundan nefret ettim. Kemerli pantolondan da nefret ederim. Kendisi katlasın. Şöyle. Dıt.
Erkek bluzları. Böyle hepsini katladım. Tişörtleri bile çıkartmışlar. Helal olsun. Dolap tamam. Takdir ediyorum ya. Takdir ediyorum. Bu hareketleri takdim ediyorum cidden. Şurada ne var? Ha, pantolon. Aferin. Aferin, aferin. Bu da böyle böyle. Aferin. Kadir ezildi misin be kızım? Bak şimdi. En sevdiğim mop. Her yere girer. Oh takıldı. <laughs> Oh. Sen nereden çıktın? Umarım aşağı isterken seni silmemişimdir kedi. Lavabo cifleme seansımıza hoş geldiniz. Artık cidden yoruldum. Lavabo falan kaldı. Bir burasını cifleyeceğiz. Seviyorum bu seansı ya.
Tam temizliğimi bitirdim. Annem geldi. Birazdan yemeğe geçeceğim. Mutfağa gireceğim.
İstediğim gibi bir tablomu alın. Onu da bu şekilde tercih Perdesini, fonunu nasıl buldunuz hanımlar, tülünü?
Yani
Bu ne ya? Evet, o nedir ya?
Şimdi her yeri temizledik falan filan. Sonra annem geldi. Oturup şimdi gelin evi programını izledik ama ona dalmak istemiyorum. Kendimi yıkamam lazım. Sıra bende. Ondan sonra direkt mutfağa geçeceğiz. Hemen mücverleri falan yapacağız. O kolay olduğu için biraz sona bıraktım. Taze olsun istiyorum çünkü. Öyle ben şimdi bir de kendimi temizledikten sonra görüşürüz. Şu badem yağını duşa girmeden önce e, saç diplerine, duştan sonra da saç uçlarına uygulayınca çok güzel oluyor. Hemen elime aldım. Şöyle.
Saçım hızlı uzattığını ve sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü görüyorum yani faydasını fazlasıyla görmeye başladım. Daha hızlı uzadığını düşünüyorum. Zaten kuaförüm önermişti badem yağı sürersen az kırılır diye. Ben de o günden beri böyle bol bol. O zaman aplikatörü vardı bunun ama şimdi öyle kullanmıyorum. Beslediğini düşünüyorum ve bence besliyor. Boyları da duştan önce böyle. Akıtması da zor olmadı hiç şimdiye kadar. Böyle bol bol sürdük. Özellikle uçlara, yani diplere. Birazcık bakım yapıp çıkalım. Bizim banyoda şey havalandırma sistemi var da tam çalışmıyor. O yüzden sıcak. Ha, bu da kaldı. Bunun kokusu harika. Gano sabunu. Şimdi köpürteceğim. Sıcak. Alacağım. Argan yağı sürüyorum şu an. Pantene'in yağlarını seviyorum. Şampuanlarını çok sevmem ama. Yumuşatırlar.
Saça çok sürünce yağlı gösteriyor. Çok az bir şey alıp hemen uçlarına. Yeterli. Tertemiz olduk. Şimdi mutfağa geçmemiz lazım. Burayı toparlayıp hemen mutfağa geçiyorum. Mücver tarifi için oynat bakalım. Şimdi havuç, kabak falan rendeleyeceğim. Arkada gördüklerinizi. Çok merak ediyorum ortaya ne çıkacağını. Çekmeye çalışıyorum. Şimdi bunları rendeliyorum. Geliyorum. Evet. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi bunu kızartacağız. Hemen kapattım. Burasını açma.
Gitme buradan. Biraz suyunu saldı ama salmaması gerekiyordu. Gene de olsun. Ha, yağ koyacağım. Güzel pişiyorlar. Aha da böyle. Mücverlerim. Bitti. Finito. Mükemmel oldular.
Bakın
Benim yavrularım varmış.
bırakmıyorum.
Bir bakalım. Şimdi tüm günü böyle geçirdik. İftarımızı açtık. Ondan sonra çayımızı tatlımızı yedik. Evdekiler dışarı çıktı. Annem uyudu. Ee, ben de kaldım yani burada güzelliklerimle birlikteyim. <laughs> Bunların hepsini tek tek seviyorum. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. <laughs> Size göstermek istiyorum. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Şurada da anneleri var. Öyle. Ee, bugün böyleydi. Ee, fazlasıyla doluydu gördünüz. Hani diyorsunuz ya, kadınlar evde hiçbir iş yapmıyor, akşama kadar yatıyor. Ev işi de bitmiyor. Bu daha bitmemiş hali zaten. Böyle aslında daha bir sürü iş var ama ben günlük ufak tefek bir şeyler çektim. Hem günümü değerlendirmiş oldum hem size içerik üretmiş oldum falan. Hemen şimdi bunu editlemeye oturacağım. Zaten başka bir işim, vaktim falan <laughs> yok. Öyle. Bugün bunu editleyeceğim. Yarın yolculuk için yeni bir video başlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm gün beraberdik sizlerle. İnşallah güzel bir şey çıkmıştır. Şimdi heyecanla videoyu editlemeye gidiyorum. Size de buradan el sallıyoruz. Bunlarla birlikte. Şuna bak. Bay bay.